Evet, Autoclub Genel Merkez'den herkese selamlar. <laughs> Autoclub'ın sponsorluğunda gerçekleştirdiğimiz bugünkü çekimimizde konuğumuz Yalın Gülmez. Yalın abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın, iyisin inşallah abi?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Çok teşekkür ederim, ben de iyiyim. Şimdi sana çok güzel altı tane soru hazırladık.
Bekliyorum.
Birincisiyle başlamak istiyoruz.
Buyur.
Seni tanımayanlar için Yalın Gülmez kimdir abi? Biraz kendinden bahsedebilir misin bize?
Bahsedeyim. Yalın Gülmez. bin dokuz yüz seksen doğumluyum. Denizli'de doğdum. Karadeniz Ereğli'de, Zonguldak Ereğli'de büyüdüm. İstanbul'da yaşıyorum. Ama üç şehre de ait gibi değilim. Ee, biraz daha ortaya karışık gibiyim yani göçebe gibiyim. iki bin dört yılından bu yana otomobil gazetecisi olarak çalışıyorum. Böyle genel hayat hikayem aslına bakarsan yani. Yalın Gülmez otomobil gazetecisi aslında.
Evet, onu da gördüm. Bazı dergilerde de çalışmışlığımız var galiba abi.
Evet, evet, evet.
Biraz bahsetmek istersen.
Tabii iki bin dört yılında işe Auto Start dergisinde başladım. Böyle bir iş olduğunu bile bilmiyordum aslına bakarsan. Daha doğrusu dergi okuyordum. on bir yaşımdan beri dergileri okuyordum ama dergileri birilerinin yaptığının farkında bile değildim. Bir tane ilan gördüm. iki bin üç senesiydi herhalde. İkinci üniversitemde okuyordum. İlkini bırakmıştım. İkinciye geçmiştim. Bir iş bulmam gerektiğini artık fark etmiştim. Ve o iş ilanı diyordu ki Türkçe'ye hakim, İngilizcesine güvenen otomobil meraklıları aranıyor. Dedim ki bu benim. <laughs> Beni arıyorlar.
Bize niye denk gelmiyor abi işte? <laughs>
İşte eskiden dergiler varken oluyordu, kurumlar, kurumsallar varken oluyordu.
Evet.
Şimdi çok zor tabii. Herkes kendi şirketi çünkü.
Evet.
Herkes kendi yayın organı. Bu ilanı gördüm. İlana başvurdum. İlk başvurumda kabul edilmedim Denizli'de olduğum için. Ve sonra İstanbul'a geldim. Tekrar bir üniversite daha kazandım o arada. Çünkü üniversite değiştirmem gerekiyordu ailemden destek almak için. İstanbul'a geldim. Tekrar dergilere başvurdum. O sırada da şans Halit Bolkan, Hakan Özenen dergi kurmuşlar bir tane. Önder Bahar'da görsel yönetmeni. Auto Start adında bir dergi kurmuşlar. Yeni bir dergi, yeni insanlara ihtiyaçları var. Beni işe aldılar. Öyle bir gün, pazartesi günü iş ilanına başvur, daha doğrusu iş ilanı falan yok. Pazartesi günü mail attım Hakan abiye. Çarşamba günü de beni çağırdılar. Sonra oturdum ofiste çalışıyordum. Bir F klavye verdiler önüme. Hayatımda ilk defa F klavye olduğunu gördüm. Yani F klavye kullanmayı bırak. F klavyenin varlığını gördüm ilk defa. Ben böyle çıt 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 bir şeylere basıyorum. İki gün, üç gün işe gittim. Ondan sonra meğer işe girmişim. Farkında değilim.
<laughs> Eyvallah.
Kimse bana bildirmedi. Ben deneniyorum zannediyordum. Neyse o haberim yayınlandı. Öyle başladım. Oradan Otoşov'a geçtim. Oradan Otohaber'e geçtim. Çok kısa kaldım Otohaber'de. Sonra Auto Motor Sport'a geçtim. Auto Motor Sport'ta yazı işleri müdürüydüm. En son dergi kapatıldı. iki bin on üç senesinde. Sonrasında da dijitale geçtim zaten. Tekrar dergide çalışmadım bir daha. Hayat buraya döndü zaten. Dergilerde şu anda devam ediyor herhalde. <laughs> Bilmiyorum, çok bakmıyorum onlara.
Peki dijitalleşme dedik. Bu noktada Kim Geçer diye bir kanalım var abi.
Evet.
Arkadaşlar aşağıdaki bağlantıdan da ulaşabilirler.
Kim Geçer fikri nasıl ortaya çıktı peki abi?
Kim Geçer fikri dergiden sonra tabii bir iki tane aslında kendim dergi kurma vesaire onlara baktım ama çok yüksek maliyetleri vardı. Yani çok yüksek paralar döndürüp çok az bir gelir elde ediliyordu. O nedenle ben de tek başıma yola devam edeyim dedim. Dijital kısma geçmeye karar verdim. Bir internet sitesi kurayım dedim. Herkesin o dönemde yaptığı gibi. Ve orada kendi haberlerimi kendim hazırlayayım, test araçları alayım vesaire vesaire. Böyle e, işime devam etmek istedim. Aklımdaki şey aslına bakarsan biraz tam ben böyle herkesin düşüneceği şekilde bir otomobil tutkunu değilim. Tam olarak ilgi alanım otomobil de değil ya da öncelikle ilgi alanım otomobil ama delicesine bir otomobil tutkunu değilim. Ben mekaniğe daha tutkunum, mühendisliğe daha tutkunum ve istediğim şey aslına bakarsan orada dijitale geçip ipler kendi elime geldiğinde istediğim şey de Amerika'da Consumer Reports diye bir şey vardır.
Evet.
İnternet sitesi, dergi vesaire bir oluşum vardır. Her şeyi test ederler. Her şeyin karşılaştırmasını yaparlar. Buzdolabı, mikser, mikrodalga fırın, otomobil, bilgisayar, ne varsa piyasada tüketicinin alabileceği her şeyin incelemesini yaparlar. Ben de bunu hayal ettim. Böyle bir şey yapmak istedim. Uçak da olsun dedim, tren de olsun dedim, otomobil de olsun dedim. Belki başka işte yavaş yavaş elektronik vesaire o taraflara da geçelim dedim. Teknik olan, içinde teknik olan her şeyin, her şeyi içeren bir internet sitesi kurmak istedim. Ve bunda da karşılaştırmalar olsun istediğim için Kim Geçer diye bir isim buldum aslında.
İsim de çok güzel bu arada. Web sitesi de çok güzel.
İsim, teşekkür ederim.
İnceledim ben. Emeklerine sağlık abi.
Çok sağ ol. Bu son dönemde birazcık ihmal ediyorum ama umarım onu da devam ettirebilirim böyle. Bunu istedim ama tabii olmadı. Sonuçta içinde olduğum bir sektör var. Daha kolay, su daha kolay akabileceği yere gidiyor. E, otomobille kaldı iş yine. Otomobille devam etmiş oldum yani sonuç itibariyle. E sonra yine su aktı aktı. Bu sefer YouTube ortaya çıktı. YouTube daha popüler hale geldi ya da. Ben ilk dergiden ayrıldığımda da YouTube vardı. Mesela Fire, Carvisor. Tam derginin kapanmasına iki ay kala falan kanalı kurdu. Çok şanssızdır o konuda. Oradan devam etti mesela. Ben o zamanlar YouTube ne ki falan diyordum kendi kendime. YouTube kapanıyordu, erişilemiyordu, bilmem neydi. Çok vakit de geçirmiyordum açıkçası YouTube'da. Sonra baktım YouTube'da daha rahat kitlelere ulaşılabiliyor, daha büyük kitlelere ulaşılabiliyor. Biraz daha interaktif, daha insanlarla iletişim kurabiliyorsun. Ve ondan sonra da YouTube'da videolar yapmaya başladım aslında.
Şu komik istatistik nedir abi?
Abi bu şu demek, izleyenlerin yüzde seksen beşi abone olmayanlar. Ya.
Belki de bu sensin kardeşim.
Bence kesinlikle. Her yüz kişiden seksen beşi abone değil.
Lütfen videoyu durdurup bakabilir miyiz? Abone miyiz diye arkadaşlar.
O zaman abone olunduysa videoya devam edelim.
Devam edelim o zaman. Sonraki sorumuz abi. Otomobil ile yol nasıl kesişti? Yani çocukluğundan gelen bir olay mı? Mesela bazı arkadaşlarımız var.
Evet.
İşte babası sanayide olduğu için otomobilin içine doğuyor aslında. Benim gibi insanlar da araba ne ki yani otuz yaşında bir araba sahibi olmuş bir insan olarak. Sen nasıl tanıştın abi?
Bu soruyu ben de bazen sorarım kendime. <laughs> Nasıl tanıştım diye biraz muallak çünkü ailemde falan hiç kimse yok benim.
<laughs> Güzel.
Ailemde, sülalemde yani herhangi bir şekilde ne işte taşımacılık, bazısının babası mesela kamyoncudur, bazısının babası ustadır, bazısının babası otomobil meraklısıdır. Hiçbiri yok bende. Hiçbir şekilde bir otomobille ucundan yakınından satanı edeni tutan hiçbir şey yapan yok. Sürekli otomobil değiştireni bile yok. Herkes alır bir otomobil. Uygun fiyatlı bir otomobil alırlar. Onu kullanmaya devam ederler bozulana kadar, ölene kadar. Bizim sülale böyledir. Sanırım bunun kaynağı, birazcık kaynağı. Öncelikle ben doğduğum yıllarda bin dokuz yüz seksenlerde babam bir tane otomobil satın almış. Bir Murat yüz yirmi dört satın almış. Berbat bir otomobilmiş. Çok sorun çıkarmış. Sürekli sorun çıkarmış ve babamın sanayide bir çevresi oluşmuş. Sonrasında ben tabii o kısımları hatırlamıyorum. Benim hatırladığım kısımlar bizim bir tane serçemiz vardı. Cumartesi günleri mesela gümüş günleri olurdu. Annem bir yerlere giderdi. Biz tabii evin erkekleri olarak kovulurduk evden. Babam da sanayideki arkadaşlarının yanına giderdi. Benim sanayiyle tanışmam bu kadar ama bir şey yaptırmak için gitmezdi yani. Otomobilin bir sorunu yoktu zaten. Onlarla muhabbet etmeye, çay içmeye giderdi. Ben de o sırada otomobilin içinde beklerdim. Sonrasında, ya bu bende bir otomobil merakı vesaire oluşturmadı. Ama sanayiyle tek bağım da budur yani. Ben okumayı öğrendikten sonra beş buçuk yaşında okumayı öğrendim. Sabah erken kalkıyordum. Televizyon açmam yasaktı. Evde tabii aile bir taraftan, öğretmen bir taraftan, babam okumayı çok seviyor. Evde bir sürü kitaplar var vesaireler var. Ben bir şeyler okumayı çok seviyorum her zaman. Okumayı öğrendiğim günden bu yana bir şeyler okurum. Sabahleyin erken kalkıyordum mesela. Ansiklopedi okuyordum vakit geçirmek için.
Evet. Hatırlıyorum o günleri ben de.
Bayağı bildiğin ansiklopedi açıyordum. Böyle kitap okur gibi sayfa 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 ansiklopedi okuyordum ve o ansiklopedileri okurken de insanların yapabileceği şeylerin sınır olmadığını aslında keşfettim. Mekaniğin ne kadar önemli olduğunu keşfettim. Mühendislikte neler başarılabileceğini, insanların normal fiziki olarak başaramayacağı şeyleri mühendislikte başarabileceklerini keşfettim. Bir otomobil mesela muazzam bir şeydir. Biz on üç kilometre saat hızla koşabilen insanlar bir otomobil sayesinde yavaş giderken seksenle gideriz mesela.
Evet.
Aslında fiziki olarak seksenle gitmek gibi olasılığımız yok. Herhangi bir duyumuz, organımız vesairemiz de seksen için gelişmiş değil. Ama bir mühendislik çözümü sayesinde bunu yapabiliyoruz. Çok hızlı seyahat edebiliyoruz. Çok yüksek ağırlıkları kaldırabiliyoruz. Çok yükseklere çıkabiliyoruz. Beni etkileyen şey buydu. Sonrasında otomobil dergileri çıktı. Ben on bir yaşındaydım herhalde, doksan doksan bir civarı. İlk başta utanırdım mesela, Otohaber alırdım. Çünkü yarı çıplak kadınlar vardı kapağında. Eve götürmeye utanırdım onları. E, kapaklarını yırtardım. <laughs> Öyle götürürdüm eve.
Eyvah.
Yanlış anlaşılmasın diye. Tam böyle ergenliğin eşiğindeyiz zaten.
Hı hı.
Neyse, otomobil dergileri almaya başladım. Biraz biraz öyle hani otomobil dergilerinde o mekanik tutkumu anlatılarla giderebileceğimi fark ettim. Ufak ufak öyle otomobilleri öğrenmeye başladım en azından. Tabii sonra ergenlikte pusula biraz güneye kayıyor ya. <laughs> Bir, orada bir kopuş var arada. Ergenliğim dönemindeki otomobilleri say desem mesela hiç hatırlamam hiçbirini. Tam bir böyle otomobilin içine doğmuş, her şeyi otomobilden oluşan falan bir insan değilim.
Güzel bir geçiş olmuş ama.
Güzel oldu, güzel oldu, evet.
Yani biraz şey nasıl diyeyim? Fanboy diyelim biz ona. Fanboyluktan aslında işin business tarafına da geçmişiz.
Hobimi işim edin olarak işime çevirdim.
Evet, evet. Daha doğrusu bu oldu.
Şimdi bunu genelde çok büyük şans olarak görür insanlar. Tabii benim bunu tartmam çok zor. Başka bir işte çalışmadım çünkü. beş yıl Muhasebeci olarak çalışsaydım sonra bu işe geçseydim belki kendimi çok şanslı addederdim, ne kadar kolay oluyor derdim ama benim tartmam çok zor ama evet ben işim için bir şey araştırdım. Aslında kendi merakım için araştırıyorum temel olarak. Bu da işi çok kolaylaştırıyor. İnsanlara anlattığım şeyleri kendim de anlamayı, öğrenmeyi seviyorum. Bu da tabii ki gerçekten motivasyon oluyor, kolaylık oluyor. Seviyorum yani işimi aslında temel olarak.
İşini biz de çok seviyoruz abi.
<laughs> Sağ ol.
Yaptığın işler çok kaliteli ve çok özverili.
Teşekkür ederim.
YouTube'da peki yaşadığın bir sıkıntı var mı açıkçası? Onu merak ediyorum. İçerik üreticiler için, bu işe yeni başlayanlar için biz de mesela yeni başladık diyebiliriz kendimize. Biz senin tecrübenden faydalanmak adına bu soruyu hazırladık. En çok nerede sorun yaşıyorsun? Zorlandığın noktalar neler YouTube'da?
Nasıl anlatayım bunu acaba? Aslında ben sorun yaşamaya son dönemde başladım diyelim. Başında o kadar sorun değil. Çünkü bazı şeyler markalarla ilişkiler genelde en zor kısmı bu işin. Diğer kısımlarını çözüyorsunuz bir şekilde çünkü. Türkiye'deki şartlar içerisinde YouTube'un mesela geliriyle geçim sağlamak imkansız.
İmkansız.
Çok düşük çünkü e, reklam gelirleri. Bu ne demek oluyor? Ürününüz izleyeniniz oluyor bir yanda. Yani ürününüz içeriğiniz değil sizin. Ürününüz içeriğin, e, izleyenler oluyor. O izleyenleri de otomotivin markalarına, reklam verenlerine vesairelerine satmak durumunda kalıyorsunuz. Böyle işliyor bu iş. Yani herkes bizim otomobil satmaya çalıştığımızı düşünür ama biz aslında tam tersi otomobili üretenlere kitleyi satıyoruz.
Doğru.
Ve böyle geçimimizi sağlıyoruz. Bunu yaparken kitlenizin güvenini sağlamak çok önemli. Onların size güvenmesi lazım.
Objektif olmak lazım.
Onlara ihanet etmemek lazım. Ederseniz de pek bir şey olmuyor. <laughs> Öyle de bir gerçeği var. Toplum şartları, buna yapacak bir şey yok. Ve bu kaliteyi korurken de, bu seviyeyi korurken de, o çerçeveden çıkmamaya çalışırken de burada gözü sadece Excel tablosu gören, sadece her şey rakamlarla bakan, her şeye binlerle bakan bir çalışan kitlesi var markalar tarafında. Onları memnun etmeye çalışıyorsunuz. Onları memnun etmek mümkün değil zaten de daha doğrusu. Onların gözünü büyüleyecek bir rakama ulaşmak zorunda kalıyorsunuz. Ama işin çıkmazı burada kalite korurken, burada güven sağlarken burada o rakamlara, bunları memnun edecek rakamlara ulaşmak mümkün değil.
Erişemiyorsunuz. Evet.
Şimdi böyle bir çelişkisi var işin. Tabii yapmak aslında bunu çözmek çok kolay. Sen de ben benim kadar biliyorsundur.
Evet, evet, evet.
Yani izlenme satın alırsın, abone satın alırsın, bilmem ne yaparsın. Bunu yapınca gece kafayı yastığa koyduğunda uyuyabilmek lazım. O da herkese e, nasip olmuş bir durum değil diyelim.
Bizim harcımız değil abi en azından.
Yani yani ben ben yapamam onu şahsen. Sen de yapamıyorsun belli ki.
Evet. Mümkün değil abi.
Yani durum bu. Markalardaki insanlar, bir de şimdi kalite de çok düştü markalar tarafında artık. Yani eskiden hiçbir otomobil merakı olmayan insanlar bulundukları mevkiler nedeniyle kendi ürünler hakkında çok şey bilirdi. Diğer ürünler hakkında ciddi bir fikre sahip olurdu, araştırırlardı, öğrenirlerdi. Şimdi şu anda otomobil markalarında çalışan insanların yüzde hadi altmışı diyeyim ben. <laughs> Yani bir şey olsun. Yüzde altmışı yetmişi kendi ürünlerini bile bilmiyorlar.
Acı bir durum evet.
Şimdi o ürünün kendi ürününü bilmeyen insana benim anlattığım şeyi göstersem ne anlayacak ondan? Hiçbir şey anlamıyor tabii doğal olarak. Onun anladığı şey neyse.
Rakamlar, rakamlar diyebiliriz.
<laughs> Rakamlar diyelim hadi. <laughs>
Peki abi Japon'la ilgili kısma geçiyorum şimdi. Bizimle ilgili kısmımız. Artık sona geliyoruz yavaş yavaş. Japon otomobil deyince aklına gelen ilk üç şey nedir abi?
İlk üç şey. Öncelikle bir Japon otomobili eldiven gibidir. Eldiveni ne yaparsın? Eldiven için, eldiveni giymek, kullanmak için herhangi bir çaba sarf etmen, bir şey öğrenmene gerek yoktur. Eldiveni eline geçirirsin ve kullanırsın. Japon otomobili böyledir. Binersin, direksiyona oturursun, çalıştırırsın, yürürsün, gidersin. Hiçbir şey yapmana gerek kalmaz. Öğrenmen gerekmez. O orada mıydı, bu burada mıydı? Şunun ayarını böyle mi yapmam gerekiyor? Binlerce ayar arasından bunları mı seçsem? Bunları yapman gerekmez. Dümdüz kullanırsın. Vakti geldiğinde yağını değiştirirsin, suyunu eklersin ve kullanmaya devam edersin.
Bu birinci özellik diyelim.
Bu muhteşem bir özelliktir. Yani kullanım kolaylığı ve otomobilin A noktasından B noktasına gitmek için bir araç olduğunu da tasdikleyen de bir unsurdur. İkincisi mühendislikleri. Muazzamdır Japon otomobillerin mühendislikleri. Yaptıkları şey Japonların, Japon üreticilerin, insanlara rağmen dayanıklı otomobiller üretebilmek. Kullanıcılarına rağmen dayanıklı otomobiller üretebilmek bu muazzam bir mühendislik ister. Bazen insanlar işte atıyorum Toyota'nın, Honda'nın kullandığı atmosferik beslemeli motorlara geri kalmış, tozlanmış, yok köhne vesaire derler ama motorlar muazzam teknolojilere sahiptir. Mesela Toyota'nın daha önce kullandığı bir nokta altı litrelik motor, gaz kelebekleri olmayan bir motordu mesela. İnanılmaz güzel bir tork karakteri vardı. Ee, ya da ne bileyim Honda'nın kullandığı hibritler mesela şu anda. Japonların kullandığı hibritler. Muazzam bir teknoloji gösterisidir. Almanlar kadar renkli değildir bu teknoloji gösterileri. Çok göze batmazlar ama çalışırlar farklı olarak.
Japonlar zaten sadelikten yana olan insanlar yani.
Evet, zaten bu kültürden geliyor.
Evet.
Zaten her otomobil aslında içinde doğduğu toplumun kültürünü yansıtır. Üretim anlayışını yansıtır. Ve aslına bakarsan biraz da trafik etkilerini yansıtır. Ne olursa olsun yani yaşadıkları şehirleri yansıtır. E, otomobillerin özellikleri. Bu da onu yansıtıyor. Japon otomobilleri de bu konuda gerçekten çok iyi. Üçüncü konu bir de bütün o sıkıcı auranın içerisinde bir, ne denir buna? Bir çiçek gibi mi çıkar? Ya da diken gibi mi çıkar artık? O deli otomobiller. Mesela Lancer kadar sıkıcı bir otomobilden Evo'yu çıkarmaları. Ya da Impreza'nın normal versiyonlarının hiçbir şekilde e, ne denir buna? Bir can çektirmemesi ama oradan W R X'lerin çıkmış olması.
Evet.
Ya da Nissan gibi bir markanın G T R üretmiş olması mesela. Mu- muazzam bir şey bu, muazzam.
Nissan'da çok fazla detay var, evet.
Yani bunu nasıl yapıyorsun? Sen nasıl bütün bir toplum, topluluk, bir koca şirket sıradan insanların kullanacağı sıradan otomobiller üretiyor. Sonra oradan nasıl o geni buluyorsun da o gen ne de sen o kadar çılgın bir şey çıkartabiliyorsun.
Evet.
Bu da muazzam bir şey. Yani herkes yapamaz bunu.
Ama çok iyi başarıyorlar bunu.
Japon işi böyle bir şey ya.
Japon, <laughs> Japon işi böyle bir şey gerçekten.
<laughs> Şimdi son sorumuz abi. Bir Japon otomobil tercih edecek olsan tercihin ne olurdu? Ya da çok aslında zor bir soru diyorsan üç tane girebiliriz buna da yani.
Ya şöyle dedim ya, ben o akılda oluşan otomobil tutkusuna sahip değilim aslında. Ben otomobil satın alacak olsam yani gidip de bir tane G T R satın almaya çalışmam çünkü onu yürütmekle uğraşamam.
Evet.
Yani o bakım isteyen bir otomobildir mesela ya da bir Evo alsam mesela tabii kullanmak isterim. Ama yürütmek isteyen, yürütmek için zaman ayırmanız gereken, kimin kimin için olduğu tartışılabilecek bir birliktelik olur bu.
Evet.
Onun yerine ben mesela ihtiyacım giderecek bir otomobil satın alırım. Bugün yeni bir otomobil satın alırım. <laughs> Eski bir otomobil değil, yeni bir otomobil satın alırım.
Metal yorgunluğu olmayan.
Garantisi olan bir otomobil satın alırım. Giderim mesela bir tane Honda Jazz alırım. Hele şimdi bir de hibridi var. Böyle full güvenlik donanımları, bilmem, tam benlik.
Evet.
Akvaryum gibi her tarafı cam. Onu da çok seviyorum mesela. Giderim bir tane Honda Jazz alırım. Muhtemelen ömürlük kullanırım. Bir şey de olmaz ona. <laughs> Yani değiştirmem için bir neden ortaya çıkmaz. Daha iyi bir Jazz çıkarsa belki onu alırım. Ama ben otomobil için yaşama taraftarı değilim. Ya da öyle bir karakterim yok benim.
Fanatizm yok en azından.
Fanatizmim hiç yok. Yani hiçbir markaya böyle bir yakın hissetmem kendimi. Sadece Renault'larda büyüdüğüm için Renault'larda birazcık daha evimde hissederdim eskiden ama yenilerinde o da yok. Öyle bir şeyim yok. İşimi görecek bir otomobil. Yani onda Yaris de güzel olur mesela. Bak Yaris de severim.
Evet.
Yaris'in o sürüş tarzını da çok severim. Böyle hafif mesela arada bir sol ayak freni <laughs> arkasını bırakabilmesi falan. Küçük bir tane otomobil alırım ben, işimi görecek. Şu anda tek başıma yaşıyorum. Kedilerim var. Bize yeter her halükarda. Alırım sorunsuz, hiçbir şey dert tasa çıkarmadan. Ne vergisi yüksek olur, ne yakıtı yüksek olur. Hiçbir şekilde aklım kalmayacağı bir otomobil. Kapının önüne bırakırım, istediğim yere de park ederim. Arada tamponla mamponla tıklatırlar vesaire.
Eyvallah.
Öyle yaşarız gideriz.
Tamam abi. Son bir güzel tebessümle bırakalım o zaman. Bonusumuz olsun. Autoclub ailesi olarak tanıdığımız Kocaeli Üniversitesi'ne gittiğimiz bir ekip var. Bu aile için ne söylemek istersin?
Ha, çok güzel bir ekip. Birbirini tamamlayan insanlar var burada. Turgut Yüksekdağ'ın muazzam bir özverisi var. Onu atlamamak lazım kesinlikle.
Evet. Teşekkür ederiz kendisine de.
Ee, kendisine evet teşekkür etmek lazım. O onun sayesinde aslında bu ekip oluşuyor. Ekip dersek buna. Bu birliktelik oluşuyor. Güzel bir enerji var. Birbirini tamamlayan insanlar var. Boş beleş insanlar yok diyelim bu ekibin içerisinde kesinlikle.
Evet. Kesinlikle.
E, yerde bulamazlar zaten. Yani bu bir sadece kamera önünde olan ya da insanların karşısında olan rastgele bir araya gelmiş insanlar değiliz biz. Hepimiz birbiriyle vakit geçirebilen insanlar olduğumuz için, hepimiz belli bir seviyenin üzerinde mantığa, akla sahip insanlar olduğumuz için e, tecrübeye daha önemlisi bir arada olabiliyoruz. Güzel, ben seviyorum birlikte olmayı.
Biz de sizi seviyoruz abi.
Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim zaman ayırdığın için.
Ben teşekkür ederim.
Ev sahipliği için de Turgut Bey'e tekrar teşekkür ederiz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.
Görüşürüz.